Evet izleyenlere, uzun zamandır merakla beklediğiniz çok güzel bir telefon nihayet ofisimize geldi. M2 Note Meizu'nun telefonu inceleyeceğiz. Dijital Market ekibine de teşekkür ediyoruz. Bize yolladılar. Ürünü şöyle kutusundan çıkartacağız. Kutusundan çıkartmadan önce şöyle biraz bakalım diyeceğim ama bir logo yok. Sade bir kutu var. Şöyle jelatinle çıkartalım. Yani ürünü aldığınızda böyle bir kutu karşınıza çıkacak. Evet. Burada bir uyarı yazısı var. Bunu böyle bir çıkartalım. Önde de koruyucu jelatin var. Jelatini çıkaracağız şurada. Osman niye beceremedim? Ha, becerdim. Burada yine bir home tuşu var. Biraz ele çok güzel oturduğunu söyleyebilirim. Şu kenarlarındaki kavisler ele çok rahat oturmayı sağlıyor. Yani böyle tek elle çok rahat kullanabildiğiniz güzel bir telefon olmuş. Meizu'nun daha önce incelediğimiz modelleri gibi metal değil de plastik bir kasaya sahip ama kalitesi güzel duruyor İlk izlenim açısından. Böyle bir çok çıtırtı çuturtu yok. Güzel yekpare bir kasayla geliyor. Meizu MX4 efsanesi. Evet. Şurada burası boş geliyor arkadaşlar. Yani kutudan kulaklık çıkmıyor. Adaptör ve normal güç kablosu var. Adaptörüne bakalım kaç ampermiş. Onunla ilgili bir yazı altta yazıyor herhalde. 2 amperlik hızlı şarjlı adaptörü var arkadaşlar. Hızlı şarj olduğu yazmıyor ama bu adaptörle çok güzel ürünleri şarj edebilirsiniz. Hızlı bir şekilde şarj edebilirsiniz. Dilerseniz bir açalım bakalım neler var neler yok. <coughs> Ürün FlymeOS'la geliyor. Zaten Meizu'nun arayüzü FlymeOS. Teknik özellikleriyle dikkat çeken başarılı bir ürün. IPS ekranla geldiğinde direkt anlayabiliyoruz. Şöyle beyaz dengesi MX4'te çok güzeldi. Bu telefonda nasıl onu da merakla bekliyorum. Şimdi Türkçe yapalım.
Şu anda 5 GHz'i görmüyor. Bekliyoruz, bekliyoruz. Sadece 2.4 GHz var. Bu fiyat segmentinde onu gördü. Tamam. Önce hızlıdan yorum yapmayalım. 5 GHz artık bizim için bir tabu. Değil mi Osman? 5 GHz olması lazım yani.
Tabii ki.
Sen telefon tipini nasıl buldun?
Ya benim pek açıkçası hoşuma gitmedi ama tabii herkesin kendi zevki sonuçta. Belki beğenenler olacaktır.
Niye hoşuna gitmedi? Ben açıkçası beğendim.
Yani ben plastik kasayı pek sevmiyorum.
Hafif yani, gayet kullanışlı. Atlayalım şimdi buraya. Ayarları. Bu arayüzün biraz da böyle, evet, Android'le çok da bir şeyi yok yani.
Fantastik bir arayüz. Yani sanki Android değil gibi hatta.
Araçlar. Evet. Ana menü de yok mesela. Ya bunları Android 5.1 ile geliyor. Şuradan göstereyim. Bayağı bir değişim var ama yani değiştirmişler. Android'de pek bir şey yok. Şimdi tanımaya çalışıyoruz burada. Daha büyük detayları da zaten incelemede söyleyeceğiz. İnceleme videomuzda. Ama geçiş efektlerinin falan hızlı güzel.
Evet. Ama Meizu kullanmayanlar biraz yabancılayabilir arayüzü.
Tabi o yüzden inceleme videoları var işte arkadaşlar, göstereceğiz. Çift sim kart, kart 1, kart 2 yok diyor. Galiba çift sim kart da geliyor.
Kapak çıkıyor mu?
Şuradan çıkartıyoruz.
Yok, arkasındaki kapak çıkmıyor değil mi?
Yok, yekpare. Ayarlar geniş ama güzel. Ya buna bir launcher atacaksın. Mis gibi kullanırsın ya, bu kadar şey yapma. Android'de onların çok şeyi yok. Buradan renkle ilgili de ayarlar yapabiliyorsunuz.
Arayüzü ben beğendim ama şu şeyler o kadar iyi değil. Ya illa hani gelip şuradan alacaksın. Hani o hassasiyet çok iyi değil yani. Şuradan alamıyorsun mesela. Bir alttan bir üstten. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ondan olsaydı. Bir de tabii home tuşu görünce Samsung kullanımı akla geliyor. Şurada bir geri şey tuşu oluyor. Yani telefonla ilgili detayları aktaracağız sizlere ama güzel bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Şimdi kamerasına da bir göz atalım. Meizu'nun kameraları güzel olur. Mesela ayarlara baktığımızda video boyutunu da Full HD yapalım. Yani kamerası da güzel gözüküyor. Hızlı da çekiyor. Fena bir telefon değil. Artılarını, eksilerini, fiyat aralığındaki rakiplerine göre sunduğu avantajları, varsa dezavantajlarını hepsini detaylı bir şekilde aktaracağız arkadaşlar. İnceleme videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.